Evet. Günaydın herkes. Bugün erkenciyiz. Saat şu anda yedi. Ee, ben altıya çeyrek kala gibi kalktım. Kahvaltımı hazırladım. Ee, çünkü bugün yine on ikiciyim. Yani on ikide gideceğim işe. Aslında bu on bir gün boyunca hep on ikide gideceğim. O yüzden e, dokuzda çıkıyorum. dokuzda çıktıktan sonra yorgun oluyorum. Sporu erteleme ihtimalim daha fazla olduğu için on ikiye kadar, yani sabah halledeyim istiyorum sporumu. O yüzden kalktım. Kalkar kalkmaz biraz da size sabah ilk yaptığım şeylerden bahsedeyim. Sabah kalktık ve hemen doğruca hiç yutkunmadan, evet hiç yutkunmadan lavaboya gittin, tükürdün, ağzını çarkaladın ve hemen dişlerimi fırçalıyorum. Bunu her sabah yaparım. Gece boyunca ağzımda biriken bakterileri yutmam yani. <laughs> Ve bu da yataktan böyle bir hızlı bir kalkmamı sağlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar değil, arkadaşım olmayanlar da var aranızda. Herkes. Herkes sabah kalkınca hemen dişlerimi fırçalarım. Ve o böyle ilk uyan, uyandın ya, o uyanıklık esnasında o ağzında o tükürük birikmeye başlıyor ve gidip hemen onu tükürmen gerektiği için böylelikle de kalkmış da oluyorsun. Bu güzel bir şey. Sonra e, işte beş tane yumurtayı haşladım. elli gram yulaf. İçine biraz tarçın, bir avuç ceviz, muz. Biraz da sıcak suyla onu, yulafı yumuşatıyorum. Basıyorum, yiyorum. Yumurtaları da işte ikiye bölüyorum. Birazcık sumak ve tuz salatalıkla beraber. Onu da gömdüm. Altı buçuk gibi kahvaltı faslı bitmişti yani. Altı buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk gibi de spora başlayacağım. Bugün göğüs ve ön kol günü. Şimdi size kaslarımı göstermeyeceğim. Belki daha sonra. Bugün göğüs ve ön kol günü. Ee, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk. on buçuk gibi biter. Ee, yani on buçuk gibi spor, ısınma, spor, duş faslı bitmiş olur. Yemek yiyeceğim ondan sonra. Yemeği de Haşlanmış nohut var. Haşlanmış nohutu işte birazcık zeytinyağında kavurup bir de göbek marul var. Ev arkadaşım uyandı. Göbek marul var. Onu ve tavuk kızartıp yiyeceğim. Nedense şey yapmak istemedim. Pirinç yapmak istemedim. Çünkü nohutu açtım geçen de. <laughs> Ne anlatıyorum oğlum ben size? Nohut açtım geçen de ve onu hemen bitirmek istedim. Aslında bu gayet de mantıklı şeyler anlatıyorum. Olan şeyleri anlatıyorum. Bu eğer işte spor yapmak, vücudunuzu geliştirmek istiyorsanız olması gereken rutinlerinizden biri arkadaşım. Yani bunu daha dinlemek bile seni sıkıyorsa yapmak olmaz yani. Ee, bunları bir rutin haline getirmiş olman gerekiyor. Hayatının akışına dahil etmiş olman gerekiyor ki sürekliliği olsun. Yani o yüzden ufak ufak başlamayı tavsiye ederim ki ben öyle başladım. Ee, bunlarla ilgili daha sonra da konuşuruz. Ha, benim bugün de konuşmak istediğim bir diğer mesele, dün ilk videoda şeyden bahsetmişim işte. Bu ne mesleğin ne? Ne iş yapıyorsun? Yaş ve nerelisin sorularını ilk buluşmada beni tilt ettiğinden bahsetmişim. Ona bir açıklama getireyim. Bunun sebebi benim yaşımdan, yaptığım işten veya nereli olduğumdan gocunduğum sebebi değil. Bunun sebebi ilk buluşmada öğrenilmiş soruların sorulması. Yani hiç umurunda olmayacak. Yani öğrenmiş, ona sorulmuş, o vakti zamanında çoğu insana sormuş. Nerelisin, kaç yaşındasın, ne yap, işte ne iş yapıyorsun? Hani bunlar sormak için sorulan sorular faslı. Tamam mı? Ve ben bir insanı bana bir şey yapmak için yapması, sormak için sorması hiç hoşuma gitmez. Yani onun yerine ben veya bana sorulsun, neden bahsetmek istersin? Hani ne konuşalım? İlk buluşmaya daha bu. Yani ben sana ufak ufak gün içerisinde zaten ne yaptığımdan, ne ettiğimden bahsediyor olacağım. Senin bilmeni istediğim kadarıyla. İlk buluşmada da ben sana şimdi gün içerisinde ne yaptım, ne ettim detaylarıyla anlatmam. Bir muhabbet geliştirmesi için aramızda önce ufak ufak bir şeylerden bahsediyor olacağım. Sen bahsediyor olacaksın ve böylece bir muhabbet geliştirmiş olacağız. Şimdi sen bana yaşımı sordun, nereli olduğumu sordun, <laughs> burcumu sordun.
Ne iş yaptığımı sordun. Hop bir ön yargı geliştirdin. O ön yargıya göre kafanın arkasında bir şeyler kurdun ve bunun üstüne şimdi geldi bir diyalog kurmaya çalış. Saçma. Yani benim tutulmamın sebebi bu. Yoksa ben sana söylerim. Ee, söyledikten sonra sen buna bir yargı kuracaksın ve ondan sonra gereksiz bir muhabbet olacak. O yüzden ben buna bu kadar tutuğum arkadaşlar. Ee, okuduğum kitapla ilgili size güzel kısımlarından bahsedeceğimi söylemiştim. Ve ben kitabı dün iş yerinde bıraktım çünkü okumaya devam ediyorum ve içinde size bahsetmek istediğim yerleri altını çizip ufak notlarını almıştım. Not falan almadım. Sadece altını çizdim. Notunu alacaktım. Akşam gelip çalışacaktım üstüne. Ne yapacaktım, edecektim. Aynen kanka. Ee, ama iş yerinde unuttum. Onun yerine şöyle bir kitap var arkadaşlar. Işığın Savaşçısının El Kitabı. Paulo Coelho. Bunu da nasıl telaffuz edildiğini ben hiç çözemedim. elli tane farklı telaf- telaffuzunu duydum bunun. Türkçeyi de unuttum bu arada. Ee, burada böyle bir ışığın savaşçısından bahsediyor. Ve ona değişik şeyler veriyor. Öğütler veriyor. Ben bazen bunun içini açarım. Okurum rastgele, random bir şekilde. Çünkü güzel şeyler denk gelebiliyor. Ee, bu kitabı da itiraf time. Bu kitap da e, benim lisedeki okulum. Ee, çok sevdiğim bir edebiyat hocası var. Ama yani gerçekten de çok seviyorum ve e, çok güzel bir diyalog var aramızda. Yani ben ona çok bir şeylerle ilgili kafam çok kurcalanıp bir şeyler sormak, öğrenmek, neyin ne olduğunu anlayabilmek için yazardım ben. E, çocukluğumdan beri bu yazma muhabbeti bende var arkadaşlar. Yazıyorum, yazıp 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 bir mektup gibi. Onu o edebiyat hocama verirdim. Ve o edebiyat hocamla işte dolabına koymamı isterdi. Ben giderdim dolabına koyardım. Ondan sonra birkaç gün sonra işte kuzum cevabını dolapta istediğin zaman git al derdi. Ben de giderdim. Cevabı oraya bırakmış olurdu. <laughs> Giderdim dolabından alırdım. Oha. Çok güzel bir muhabbetti gerçekten de. Bunu bahsedeceğim. Uzun uzun bahsetmem gereken bir konu. Edebiyat hocam. Bilge Karakaş. Sizi çok seviyorum hocam. Ee, heh, kütüphanede böyle takılıyorum.
Gerçekten de bu raflarda değildi. Öyle bir alt katlardaki dolaplara, kapalı dolabın arkasında şey duruyordu. Hatta biz o gün kütüphane düzeltmek için mi oradaydık? Öyle bir muhabbet. Sonra e, Bilge Hoca'nın da böyle tarzıdır, tamam mı? Ben biliyorum işte beni, işte bize ödevler verirdi, kompozisyon ödevi falan verirdi. Ondan sonra ödevi yaptıktan sonra böyle alırdı. Yanına şöyle işaretler çizip gülücükler, şu işareti falan koyardı. E, notlar alırdı ufak ufak. Hemen onlardan da bir örnek göstereyim. Mesela şu işaret direkt Bilge Hoca'nın işareti, görüyorsunuz mu bilmiyorum ama. Ben işte bu kitap tabii ki de dikkatimi çekti. Hemen incelemeye başladım. Ve Bilge Hoca'nın kitabı olduğunu fark ettim. Çünkü <laughs> hani her şeyi geç, sonradan da zaten bunu fark ettim. İmzası var burada. sıfır bir sıfır üç iki bin üç ve imzası. Ben bunu gördüm. Allah dedim. Bu kitap benim olmalı dedim. Arkadaşlar ben kütüphaneden kitap çaldım. <laughs> Yani bir söz vardı ya. Uf, utanmam gerekiyor mu bilmiyorum ama hiç utanmıyorum valla. Bu kitabı aldım oradan. Ee, artık benim. Ve çok güzel bir kitap. Ben bunu değerlendiriyorum. Şu an bu kitabı oradan çalmış olmamla alakalı ne düşünmem lazım bilmiyorum ama hala hiç pişman değilim. Hiç hem de hiç pişman değilim. Ne oluyor lan? Oğlum, dumbbell'lar bir anda <laughs> harekete geçti. Bekliyorlar beni. Onlar da ısınıyor. Onlar da bana ısınıyor. Yani bu sabah arkadaşlar, sabah sabah büyük ihtimalle videolarımı hep bu saatlerde çekiyor olacağım. Şunu öğrenmem gerekiyor ki böyle bir uyku mahmurluğuyla video çekilmez. Değil mi? Bana bir şey söyleyin. Böyle olmaz deyin. Veya olur deyin. Ee, bu sabah size aktaracaklarım bunlar. Dün gayet güzel geçti. Akıştaydı. Bugün işte iş arkadaşım izinde ve tek başıma olacağım. Bence tek başına olmak gayet iyi. Çünkü bazen telefonla, işte Instagram'da bir yerde takılıyor. Ses oluyor. Ve ben sesini kısar mısın diyorum. Kısıyor. Okey ama hani bir iki saat sonra falan tekrar başladığında tekrar açmış oluyor. Ve o kadar hassasiyeti yüksek bir insan değil demek ki. Her seferinde söylemek durumunda kalıyorum. Ve beni ufaktan rahatsız etmeye başladı. Kitap okuyorum, orada bir şey yapıyorum, ses geliyor. Ben uyarıyorum. Veya ses olduğu zaman da diyorum ki tamam Berkay. Zaten beş dakika kaydıracak kaydırsa.
Biraz gözlerini dinlendir diyorum. Gözlerimi dinlendiriyorum. Ondan sonra devam ediyorum. Yani arkadaşlar ben şu anda hayatta her şey yolunda. Şükürler olsun. Ya nasip ya kısmet dedik. İlerliyoruz. Bu ikinci videom. Daha güzelleri olacak. Kendime söz veriyorum. Daha güzel videolar çekmek, daha dolu içerikli videolar çekmek için kendime söz veriyorum. Bunu da burada maluma ilan ediyorum. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar yeter. Çünkü işte sekiz buçukta başlayana kadar nohut işini de halledeyim diyorum. Tavuğu belki kızartırım. Tavuğu da kızartayım. Göbeği yıkayıp onu bir ayıklayayım. Ki hemen tak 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 ilerlesin işlerimiz. Sonra işe gidip akşam dokuzda çıkacağız. Yani belki bir bir şeyler ayarlanır. Ayarlanırsa ayarlanmazsa da sorun değil. Ben bugün folik asitimi içtim mi? Aynen içmişim. Yarım saatten beri onun şeyiyle oynuyorum. Peki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum gibi iddialı bir cümle şu anda hiç kurmayacağım. Siz kimsiniz bir kere ondan daha bir haberim. Muhakkak sevdiğim ve sevileceğim çok insan olacak. Ama şu an herhangi, sizden herhangi bir geri dönüş almadığım için böyle söylenmek için söylenen bir cümle size kurmayacağım arkadaşlar. Günaydın, gününüz güzel geçsin. Yarın görüşürüz.